Tarihane kanalından herkese selamlar. Arkadaşlar, Atatürk dönemi iç politikayla devam ediyoruz. Konumuza geçmeden önce emeğime karşılık videoyu beğenirseniz çok sevinirim. O halde hazırsak başlıyoruz. İkinci T B M bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz yirmi yedi yılları arasında görev yapmıştır arkadaşlar. Biliyorsunuz birinci T B M savaşçı bir meclisti, ikinci T B M ise inkılapçı bir meclistir. Unutmuyorsunuz. Lozan Barış Antlaşması'nı görüşen birinci T B M, onaylayan ise ikinci T B M'dir arkadaşlarım. Bunu da bilin. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurulmasına bakacak olursak, Cumhuriyet Halk Partisi dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde kurulmuştur. İlk kurultayını ise Sivas Kongresi'nde yapmıştır. Yani hocam bugünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin temeli Sivas Kongresi'ne dayanır. Biliyorsunuz Sivas Kongresi'nde tüm yaralı cemiyetler birleştirildi. Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında birleştirilmişti. İşte bu cemiyet C H P'nin temelidir arkadaşlar. Partinin ilk genel başkanı ise Mustafa Kemal'dir. Parti dokuz Umde dokuz ilke kararına göre kurulmuştur. Atatürk ilkelerinin tümünü savunmuştur. on Kasım bin dokuz yüz yirmi dörtte parti adını Cumhuriyet Halk Fırkası olarak değiştirmiştir. Fırka parti demek arkadaşlar, unutmayın. Ekonomide devletçiliği benimsemiştir. Diğer partiler ise, muhalefet partiler ise liberal ekonomiyi benimsemişlerdir. Yani serbest piyasayı benimsemişlerdir. Devletçilik politikasını benimseyen tek parti Cumhuriyet Halk Partisi'dir arkadaşlar. Yine Cumhuriyet Halk Partisi çift dereceli seçim sistemini savunmuştur. Ne demek hocam bu? Halk kişiye oy veriyor. Kişi meclise girdikten sonra kendi aralarında tekrardan bakanlar oylamayla seçiliyor. Yani hocam doğrudan halk milletvekilini seçemiyordu. Çift dereceli seçim sistemi. bin dokuz yüz kırk altı seçimlerinde ilk defa tek dereceli seçim sistemi uygulanmıştır. O halde biz tek dereceli seçim sistemine ne zaman geçiş yaptık? İsmet İnönü zamanında. Ö S Y M sordu, bunu dikkat et. bin dokuz yüz kırk altı tarihinde tek dereceli seçim sistemine geçiş yaptık. Değerli arkadaşlar, en uzun süre iktidarda kalan parti Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Biliyorsunuz bin dokuz yüz yirmi üçten bin dokuz yüz elli tarihine kadar totalde yirmi yedi yıl iktidarda kalmıştır. Halk Fırkası'nın ikinci kurultayında nutuk okunmuştur arkadaşlar. Bunu da bilmemize fayda var. Biliyorsunuz nutuk otuz altı saat okunmuştu. altı gün altı saat okunmuştu. Evet, C H P'nin kurulması dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi üç dedik. Arkadaşlarım Ekim bin dokuz yüz yirmi üç, yani on üç Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde Ankara başkent ilan edecek. Şimdi Ankara'nın başkent olmasında birçok faktör var.
Coğrafi konum, jeopolitik konum, stratejik konum, ülkenin savunulmasında avantajlı bir konumdan dolayı Ankara başkent olmuştur. Hatta hatırlarsanız önceki videomuzda dedik ki temsil heyetinin Ankara'yı merkez olarak seçmesindeki temel faktör nelerdi? Ankara'nın güvenli bir konumda olması, Ankara halkının milli mücadeleyi desteklemesi, ulaşımın, iletişim ve haberleşme imkanlarının uygun olması demiştik hatırlarsanız. Arkadaşlar on üç Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde Ankara başkent olmuştur. Bakın Ö S Y M, A Y T ve K P S S öğrencileri için kronoloji sorusu sorar. Dikkat et, C H P'nin kurulması, Ankara'nın başkent olması, Cumhuriyet'in ilanı gibi bilgiler verir. Bunları oluş sırasına göre sıralayın der. Dikkat et, çıkar. Arkadaşlarım geliyoruz yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde Cumhuriyet ilan edilmiştir. Bakın ben size bunu şu şekilde anlatayım. Ülke bölge bölge işgal edilmiş. Mustafa Kemal Kurtuluş Savaşı'nı yapıyor. Birinci İnönü, ikinci İnönü, Sakarya, Büyük Taarruz'u kazanıyoruz ve böylece Sevr'in yerine Lozan Barış Antlaşması'nı imzaladık. Ve böylece bu başarıyı Cumhuriyet'le taçlandırmak isteyen Mustafa Kemal yirmi sekiz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde Dolmabahçe Sarayı'nda diyor ki efendiler, yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz sözüyle tarihe büyük bir damga vuruyor ve tarihler yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçü gösterdiğinde Mustafa Kemal Cumhurbaşkanı seçiliyor ve Cumhuriyet ilan ediliyor arkadaşlar. Evet, devlet başkanlığı sorunu çözülmüştür. Rejim sorunu ortadan kalkmıştır. Hükümet bunalımı ortadan kalkmıştır. Hatırlayın, bu sorunlar saltanatın kaldırılmasıyla ortaya çıkmıştı. Dediler ki e kardeşim şu an Osmanlı gitti de başımızda padişah yoksa kim var? Bizim başkanımız kim? Madem Osmanlı gitti, şu anda biz hangi sistemle yönetiliyoruz diyerek rejim sorunu ortaya çıktı. Başkanlık sor- sorunu ortaya çıktı. Ve bir türlü hükümetler kurulamıyor. Hükümet kurmak çok zor. Aylar sürüyordu arkadaşlar. Ve hükümet bunalımları ortaya çıkıyordu. Tüm bu sorunları ortadan kaldırmak ve ulusal egemenliği güçlendirmek adına Cumhuriyeti ilan ettik arkadaşlar. Dikkat et. Cumhuriyetin ilanıyla meclis hükümet sistemi yerine kabine sistemine geçiş yaptık. O zaman dikkat. Birinci T B M M'de meclis hükümeti sistemi vardı. İkinci T B M M'de ise kabine sistemi vardı arkadaşlar. Unutma. Kabine sistemi bakanlıklar sistemidir. Yani bugünkü sistem. bin dokuz yüz yirmi bir Anayasasına Türkiye Devleti'nin yönetim şekli Cumhuriyettir maddesi eklenmiştir arkadaşlarım. Bu Evet, Cumhuriyet Halk Partisi kurulduktan sonra tabii tek partiyle demokrasi olmaz. Bunun üzerine Mustafa Kemal meclise geliyor ve diyor ki bir parti kurun. Kuracağınız parti benim partime muhalefetlik yapsın. Beni eleştirsin, hatalarımı söylesin, doğrularımı takdir etsin diyecek. Ve arkadaşlar aradan belli bir süre geçiyor. Mustafa Kemal'in karşısına Kazım Karabekir çıkar. Bunun üzerine Mustafa Kemal şok. Kazım, senin burada ne işin var? Kazım Karabekir cevap verir. Siz siyaset yaparsınız da ben yapamaz mıyım? Ben de siyasetçi olacağım. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nı kurdum. Ahanla karşınızdayım. Size muhalefetlik yapacağım der. Bunun üzerine Mustafa Kemal der ki, bak Kazım, siyaset askerliğe benzemez. Sen askeride çok iyisin. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin sana ihtiyacı var. Sen ki Şark Fatihi, Doğu'nun Fatihi olarak anılıyorsun. on beşinci Kolordu Komutanı olarak biliniyorsun. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin sana ihtiyacı var. Siyasete bulaşma diyecek. Fakat Kazım Karabekir kararlıdır. Hayır, ben de siyasetçi olacağım. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nı kurdum, karşınızdayım der. Ve arkadaşlar Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde kurulur. Bu kurulan ikinci siyasi partidir. Kurulan ilk muhalefet partidir. Bakın, kurulan ikinci siyasi parti Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası. Kurulan ilk muhalefet parti derse yine Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası diyeceksiniz. Değerli arkadaşlarım, bu partinin kurucuları karar olarak kodluyoruz. Her zaman söylediğim gibi kodlamalarla çalışmak isteyen arkadaşlarımız varsa oynatma listelerinden kodlamalarla inkılap tarihi, kodlamalarla Osmanlı tarihi videomu, iki tane videom var. Mutlaka izleyin derim. Arkadaşlar karar diye kodluyoruz. Kazım Karabekir, Ali Fuat Cebesoy, Rauf Orbay, Adnan Adıvar, Refet Bele. Bu kişiler Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nı kurmuşlar ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne karşı muhalefetlik yapmaya başlamışlardır. Şimdi partinin içeriğine bakacak olursak değerli arkadaşlar, ekonomide liberalizmi savunmuştur. Yani serbest piyasayı savunmuşlardır. Biliyorsunuz C H P devletçilik politikasını savunmuştu. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası liberalizmi savunmuştu. Unutma, tek dereceli seçim sistemi savunmuştur. Ve Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın en büyük olayı her türlü dine saygı gösterilmesini savunmuş arkadaşlar. Bu yüzden bu maddeden dolayı Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası ileride kapanacak. Değerli arkadaşlar, bu madde laiklik ilkesinin kötüye kullanıldığı gerekçesiyle Şeyh Said isyanından sonra kapatılmıştır. Ne alaka hocam? Biliyorsunuz Doğu Anadolu bölgemizde Şeyh Said isyanı çıkacak. Birazdan detaylı olarak anlatacağım o isyanı. Şeyh Said isyanına Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası destek verdi. Bu partinin parmağı var denilerek Takrir-i Sükun Kanunu ile Te- Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası Mustafa Kemal tarafından kapatılacak arkadaşlar. Unutmayın, bu partinin kapatılmasıyla Mustafa Kemal diyor ki Türk milleti henüz çok partili hayata hazır değil. Biraz daha bekleyelim diyecek. Aradan beş yıl sonra tarihler bin dokuz yüz otuz Serbest Cumhuriyet Fırkası kurulacak. İleride biraz daha anlatacağım arkadaşlarım. Şimdi gelelim Nasturi ayaklanmasına. Evet, Nasturi ayaklanması bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde çıkmıştır arkadaşlar. Hakkari ve çevresinde çıkan bir isyandır. Hristiyan bir grup olan Nasturiler tarafından çıkarılmış bir isyandır. İsyanın çıkmasında İngiltere'nin rolü çok büyüktür. Çünkü İngiltere diyor ki Doğu Anadolu bölgesinde bir isyan çıksın. Türk ordusu bu isyanı bastırmakla uğraşırken ben de Musul'u ne yapayım? Indira Gandhi yapayım diyor. Musul'u işgal edeyim. Çünkü Musul petrol bölgesi. Musul'u ele geçirmek için Nasturi ayaklanmasına, Şeyh Said ayaklanmasına İngilizler destek veriyor. Dış destek var mıdır? Vardır hocam. Dışarıdan destek gelmiştir. Evet, bin dokuz yüz yirmi altı Ankara Antlaşması ile Hakkari'nin Türkiye'ye ait olduğu kabul edilmiştir. Ve geliyoruz Şeyh Said ayaklanmasına. Bin dokuz yüz yirmi beş tarihinde çıkmış bir ayaklanmadır arkadaşlar. Bu Cumhuriyet rejimine karşı çıkan ilk ayaklanmadır arkadaşlar. Biliyorsunuz Osmanlı Devleti'nde rejime karşı çıkan ilk, ilk isyan otuz bir Mart vakasıydı. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde rejime karşı çıkan ilk isyan Şeyh Said ayaklanmasıdır. Unutmayın, Şeyh Bedrettin ayaklanmasıyla Şeyh Said ayaklanmasını çok karıştırıyor arkadaşlar. Bakın, Şeyh Bedrettin isyanı Osmanlı Devleti kuruluş döneminde çıkmıştır. Şeyh Said ayaklanması ise Cumhuriyet tarihinde çıkmıştır, unutma. Diyarbakır'ın Piran köyünde başlamıştır. İngiltere bu isyana destek veriyor. Amaç Musul'u işgal edebilmek için Türk ordusunu zora sokabilmek adına Şeyh Said ve Nasturi ayaklanmalarını İngiltere desteklemiştir. İsyanı bastıramayan Ali Fethi Okyar istifa ediyor. İstifa etmesi üzerine İsmet İnönü hükümeti geçiyor ve arkadaşlar burada bir ne var? Ekim bunalımı yaşanıyor. Ekim bunalımı. Unutma. Takrir-i Sükun Kanunu çıkarılmıştır. Takrir-i Sükun Kanunu sükuneti sağlama kanunu olarak geçer. Huzur ve sükuneti, sessizliği sağlama kanunu olarak geçer. Hocam bu kanun ile isyan bastırılmış, suçlular cezalandırılmış ve Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kapatılmıştır. Neden? Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası bu isyana destek verdi. Bu isyanda Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın parmağı var diyerek kapatılmıştır arkadaşlar.
Ankara ve Diyarbakır'da İstiklal Mahkemeleri kurulmuştur. İstiklal Mahkemeleri seyyar mahkemelerdir. Nerede bir isyan çıktı orada mahkeme görüşülüyor ve hemen başka bölgeye. O yüzden seyyar mahkemeler olarak geçer. Dikkat et. Çok partili hayata geçiş kesintiye uğramıştır arkadaşlarım. Evet, dediğim gibi Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası Şeyh Said isyanından sonra kapatılmıştır. Ve Mustafa Kemal ne diyor? Türk milleti henüz çok partili hayata hazır değil. Biraz daha bekleyelim diyecek. Ve geliyoruz İzmir suikastine. bin dokuz yüz yirmi altı tarihinde İzmir suikasti, yani Mustafa Kemal'e karşı suikast girişiminde bulunacaklar. Neden? Hocam eski İttihatçılar Mustafa Kemal'i indirip tekrardan yönetimi ele geçirmek istiyorlar. Bu yüzden İzmir'in girişine arkadaşlar pusu yapmışlar. Giritli Şevki, sandalı olan Giritli Şevki deniz kıyısında hazırda bekliyor. Laz İsmail, Ziya Hurşit, işte Çopur Hilmi, Gürcü Yusuf, bunlar Mustafa Kemal'i öldürmek adına pusuya yatıyorlar. Mustafa Kemal'i öldürüp hop sandala binecekler. Giritli Şevki bunları kaçıracak adalara ve böylece kurtulmuş olacaklar. Mustafa Kemal'den kurtulmak adına suikast düzenliyorlar. Biliyorsunuz arkadaşlar nasıl ki bugünkü hükümetler turne turne geziyorlar, il il geziyorlar. Mustafa Kemal de il il geziyor. Atıyorum bir Ocak günü İzmir'e gideceğim. Bunu önceden haber alan suikastçiler İzmir'de pusu yatıyorlar. bir Ocak günü pusu yatıyorlar. Ve sabah oluyor, gelen giden yok. Öğlen oldu, gelen giden yok. Akşam oldu, gelen giden yok. Bunun üzerine suikast düzenleyenler diyor ki, hani lan Mustafa bugün gelecekti? Ha? Hay sizin yapacağınız istihbaratı diyerek kendi aralarında tartışmaya başlayacaklar. Ve arkadaşlar Giritli Şevki bu durumdan çok korkar, paniğe kapılır ve gider İzmir valisine olanı biteni anlatır. Ve arkadaşlar hemen İzmir valisi ve güvenlik güçleri suikastçilerin bulunduğu otele baskın düzenler ve hepsini yakalar. Bu isyancılar, bu suikastçiler İstiklal Mahkemelerinde yargılanmışlardır. İstiklal Mahkemelerinin son kez görev yaptığı olay nedir arkadaşlar? Tabii ki İzmir suikastıdır. İlk görevi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkan ayaklanmalar. Son görevi ise İzmir suikastıdır. bin dokuz yüz yirmi ve yirmi altı yılları arasında İstiklal Mahkemeleri görev yapmıştır arkadaşlarım. Unutmayın. Şimdi şöyle bir olay var. İstiklal Mahkemeleri görüşürken işte Ziya Hurşit, Çopur Hilmi, Gürcü Yusuf, Laz İsmail ve Girit Şevki soruyorlar. Neden Mustafa Kemal öldürmek istediniz? Neden böyle bir suikaste giriştiniz diyerek sorguluyorlar. Bunun üzerine diyorlar ki sizinle beraber başka kim var? Size arka çıkan kim? Size destek veren kim var? Ee, bizimle beraber Kazım Karabekir de vardı diyecekler.
Ve herkes şok. Ortalık buz kesiyor. Bunun üzerine Mustafa Kemal, Kazım böyle bir şey nasıl yaparsın? Bunun üzerine Kazım Karabekir, asıl siz benden böyle bir şey nasıl beklersiniz? Ben sizi nasıl öldürmek isteyebilirim? Benden nasıl şüphe edersiniz diyerek Kazım Karabekir şok olur. Bunun üzerine Mustafa Kemal der ki, bak Kazım, yakın bir zamanla ben senin siyasi partini kapattım. Belki bana karşı kin ve nefret besliyorsun. Belki bu yüzden beni öldürmek istedin. Bunun üzerine Kazım Karabekir, hayır, ben sizi öldürmek isteseydim Erzurum'da Damat Ferit'in telgrafıyla sizi oracıkta öldürürdüm diyor. Ama ben sizi öldürmedim, tam aksine sizin yanınızda oldum. Benden böyle bir şeyi nasıl beklersiniz? Der. Bunun üzerine iki sıkı dost karşı karşıya gelir. Mustafa Kemal der ki, sen de yargılanacaksın Kazım, sen de yargılanacaksın der. Evet, yargılananlar arasında Kazım Karabekir de vardır. E, tabii ki aklanıyor arkadaşlar. Masum olduğu ortaya çıkıyor. Tabii iki dostun arası ufaktan da olsa açılıyor. Mustafa Kemal Kazım Karabekir'e yanaşmıştır fakat eski dostların arası artık eskisi kadar sıkı fıkı olmayacaktır. Mustafa Kemal İzmir suikastından sonra benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır diyor. Yani diyor ki ben muhakkak öleceğim fakat Türkiye Cumhuriyeti ebediyen yaşayacaktır diyor. Evet. Çok güzel bir söz. Ben muhakkak öleceğim ama Türkiye Cumhuriyeti ebediyen yaşayacaktır diyor. Bu sözü İzmir suikastından sonra söylemiştir. Unutmayın. <clears throat> Ve geliyoruz Serbest Cumhuriyet Fırkası'na. bin dokuz yüz otuz tarihine geldik. Mustafa Kemal diyor ki aradan uzun bir zaman geçti. beş yıl geçti. Şu çok partili hayata geçiş denemesini bir kez daha deneyelim diyecek. Meclise gelir. Mecliste konuşma yaparken direkt Ali Fethi Okyar işaret ediyor. Sen bir parti kur, kuracağın parti benim partime muhalefetlik yapsın diyecek. Ve Ali Fethi Okyar Serbest Cumhuriyet Fırkası'nı kurar. Arkadaşlar partinin kurulmasında çok büyük etkenler var. Özellikle Ö S Y M tarafından sorulmuş üç büyük madde var. Bunları bileceksin. Bakın öncül verir. Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kurulmasında yukarıdakilerden hangileri etkili olmuştur der. bir, iki, üç. Sen ne diyeceksin? Cevap Edirne. <laughs> Şimdi öncüleri sayıyorum. bir. bin dokuz yüz yirmi dokuz Dünya Ekonomik Krizi. Amerika'daki holdingler, bankalar bir gecede iflas ediyor, batıyor. Bunun üzerine kriz yaşanıyor. Kriz tüm dünyayı etkiliyor. Böylece arkadaşlar bu krizi atlatabilmek adına Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kurulmasını istiyor Mustafa Kemal. iki. Siyasi rekabet olsun diyor. E kardeşim C H P tek başına kurulmuş. Ülkede bu partiye muhalefetlik yapacak birisi yok. Eleştirecek birisi yok. Bu parti Doğru karar mı alıyor, yanlış karar mı alıyor belli değil. O yüzden Mustafa Kemal ne diyor? Siyasi rekabet olmadığı için böyle demokrasi olmaz. Bizim karşımıza bir parti şart diyerek siyasi rekabetin olmasını istiyor. üç. Çok partili hayata geçmek için can atıyor Mustafa Kemal ve bunun için diyecek ki Ali Fethi Okyar'a bir parti kur, kuracağım parti bizim partimize muhalefetlik yapsın diyecek. Ve arkadaşlar Ali Fethi Okyar bu partiyi kurar. Şimdi Ali Fethi Okyar ile Ali Fuat Cebesoy lütfen karıştırmayın. Bakın bana Instagram üzerinden sorular atıyorsunuz. İşte hocam Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kurucuları arasında hangisi yer almaz? A şıkkı Ali Fuat Cebesoy, B şıkkı Ali Fethi Okyar. Bakın karıştırmayın. Ali Fuat Cebesoy Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kurucusu. Ali Fethi Okyar Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kurucusu. Unutma. Bu arada arkadaşlarım bizi Instagram'dan takip edin. Sorularınız varsa mutlaka D M'den bana atabilirsiniz. Yine biz işlediğimiz konularla alakalı Instagram'dan kısa soru cevap yapıyorum bak. Kısa soru cevap yapıyorum. Sorular paylaşıyorum. Mutlaka oradaki sorulara cevap verin. Mutlaka. Evet. Bu partinin ekonomideki politikası liberalizmidir. Liberalizmdir. Şimdi bu parti C H P'ye muhalefetlik yapacaksa C H P devletçilik politikasını ortaya atmış. E o zaman bunun zıttı ne? Liberalizm. iki. Tek dereceli seçim sistemini savunmuştur. Ve üç. Kadınlara siyasi hakların verilmesini savunan parti Serbest Cumhuriyet Fırkası'dır arkadaşlar. Unutma, kadınlara da siyasi hakların verilmesi gerektiğini söyleyen parti Serbest Cumhuriyet Fırkası'dır. Aradan çok geçmiyor, çok e, bir yıl bile sürmüyor bu parti. Ali Fethi Okyar şöyle bir bakıyor partisine. Lan benim partim ne hale gelmiş? Resmen Cumhuriyet düşmanlığı yapıyoruz, Mustafa Kemal düşmanlığı yapıyoruz diyerek kendi partisini kendisi fesheder, kapatır. O yüzden dikkat. Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın çatısı altında rejim karşıtları toplanmış ve Cumhuriyet rejimine karşı eylemlerde bulunuyorlar. Bunun üzerine Ali Fethi Okyar kendi partisini kendisi kapatır arkadaşlar. Menemen olayı, Kubilay olayına bakacak olursak bin dokuz yüz otuz tarihinde Menemen olayı yaşandı. Hocam Menemen deyince hemen aklınıza ye, Menemen yemek olarak aklınıza gelmesin. İzmir'in Menemen ilçesinde gerçekleştiği için Menemen olayı diyoruz. Peki nedir hocam bu olay? Rejim karşıtları tarafından çıkarılan bir isyandır. Bu kişiler Cumhuriyeti istemiyoruz, halifelik geri gelsin, saltanat geri gelsin diyerek İzmir'in Menemen ilçesinde isyan ederler. Arkadaşlar Derviş Mehmet önderliğinde şeriat isteriz, şeriat isteriz diyerekten ayaklanma çıkarıyorlar. Bu rejime karşı çıkan ikinci isyandır. İlk isyan Şeyh Said isyanıdır. İkinci isyan ise Menemen olayıdır arkadaşlarım. Unutmayın. Bu isyanı bastırması için Mustafa Kemal Asteğmen Kubilay'ı görevlendirmiştir. Bakın bu Asteğmen Kubilay öğretmendir arkadaşlar. Matematik öğretmenidir.
Kardeş kanı akmasın diyerek Kubilay ve yanındaki askerler isyancılara gerçek mermi sıkmaz. Plastik mermi sıkıyorlar. İsyancılar diyor ki bakın bakın işte Cumhuriyet'in askeri bize kurşun sıkıyor, ölmüyoruz diyerek iyice olayı büyütecekler ve Asteğmen Kubilay isyancıların eline esir düşecek. yirmi bir yaşındaki genç subayımızın kafasını koparıp bir sopaya takıyorlar ve sokak sokak gezdiriyorlar arkadaşlar. Evet, yirmi bir yaşındaki genç subayımız oracıkta şehit düşer. Bu durum Gazi Mustafa Kemal haber edilir. Paşam paşam, İzmir'in Menemen ilçesinde Asteğmen Kubilay şehit düşmüştür. Bunun üzerine Mustafa Kemal derhal İzmir'i yakın emrini verir. Evet, derhal İzmir'i yakın emrini veriyor arkadaşlar. Bakın bir subayım şehit düştü diyerek İzmir'i yakın. Yani kalkıp da İzmir'i ateşe verin değil. Suçları cezalandırın, öldürün diyor arkadaşlar. Suçlular Divan-ı Harp'te yargılanmıştır. Unutma, İstiklal Mahkemelerinde yargılanmamıştır hocam. Çünkü İstiklal Mahkemelerinin son görevi İzmir suikastıydı. bin dokuz yüz yirmi altıda görevini tamamladı. E, bin dokuz yüz otuz tarihindeyiz. E o zaman İstiklal Mahkemelerinde bir şey yok. Buradaki suçlular Divan-ı Harp'te, savaş divanında yargılanmışlardır arkadaşlar. Unutmayın. Bu Menemen olayı, Kubilay olayı Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kapatılmasının hemen ardından çıktığı için Mustafa Kemal diyor ki Türk milleti henüz çok partili hayata hazır değil. O yüzden biraz daha bekleyelim diyecek. Fakat ömrü buna müsaade etmeyecek değerli arkadaşlarım. Çünkü Mustafa Kemal'in dünya gözüyle göremediği iki şey var. Bir, çok partili hayat. Biz çok partili hayata ne zaman geçtik? bin dokuz yüz kırk altı tarihinde. Unutmayın, Mustafa Kemal'in vefatından sekiz yıl sonra. İkinci olay nedir hocam? Hatay'ın ana vatana katıldığını Mustafa Kemal dünya gözüyle görememiştir. Türkiye çok partili hayata kesin olarak ne zaman geçmiş? İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra. Yani bin dokuz yüz kırk altıda. İkinci Dünya Savaşı bin dokuz yüz kırk beşte bitiyor. Bir yıl sonra bin dokuz yüz kırk altı tarihinde Demokrat Parti'nin kurulmasıyla çok partili hayata geçtik. Evet değerli arkadaşlar, bizlere sorularınızı Instagram'dan atabilirsiniz. Mutlaka bizleri Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Emeğime karşılık videoyu beğenir ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.